Müdürlüklerimizde bazı idarecilerin yakın akrabaları lise mezunu olmalarına rağmen müdürlük makamlarına getirilmiş. Burada tabii ki isimleri okumak istemiyorum ama burada yaklaşık 35 tane eleman var. Bunların 10 tanesi Demirel soyadlı, 10 tanesi Yılmaz soyadlı, Yalçın soyadlı ve Gökdemir soyadlı memurlarımız var. Bunlar lise mezunu olmuşlar, içeriye girmişler, memur olarak da daha sonra atanmışlar. Bunlar Enver Bey'in birinci derece akrabaları, başkan yardımcılarının birinci derece akrabaları. Bunlar memur olanlar. Aynı zamanda bu arkadaşların yani toplam aşağı yukarı 61 kişi. Bunlar bizim tespit edebildiklerimiz. Bir de tespit edemediklerimiz var. Bu 61 kişi arkadaşımızın söylediği liyakat esasına göre atanmış. Liyakat esasına. Sonra da kalkıp bana liyakat dedikleri zaman geçmiş dönem siz neredeydiniz de şimdi aklınız yerinize geldi diye sorasım geliyor tabii ki. Ama sorunca da cevap hakkı doğacağı için sormuyorum. O yüzden şimdi burada eğer böyle bir tasarrufta gerçekten eğer belediyemizin doğru, düzgün, liyakatli hizmet içerisinde olmasını istiyorsak eğer, geçmiş dönemler dahil, meclis üyelerimizin yakın akrabaları dahil, başkanlarımızın yakın akrabaları dahil, bunların iş akdinin sonlandırılması gerektiğine inanıyorum ben. Bu konuyla ilgili de oy çokluğunu kabul etmiyorum arkadaşlar. Bu önergeyi oy birliğiyle vermemiz gerekiyor.